Herkesin başına gelmeyecek olaylar da seni bulabilir.
Asla dediğin insanlardan
Kırgın mısın insanlara Aynur?
anne deyince ben çok şey oluyorum. <laughs> Güzel bir insan.
Krizler seni buluyor mu Aynur ilişkilerde?
Aşk çünkü zaman zaman böyle seni yanlış yola da maalesef itebiliyor.
Bir aslında evrimleşme sürecinden bahsediyorsun ve tekamül sürecinden orada.
Baksana 2 dakika Barış kız mı erkek mi?
Seni seninle bırakıyorum ve çok teşekkür ediyorum sana Aynur.
Ben teşekkür ederim.